Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni bir oyun olan FIFA Mobile'e başlıyoruz arkadaşlar. Bu oyun gerçekten güzel. Neden PC çekmiyorsun? Çünkü arkadaşlar bilgisayarımı sattım ve bir ay, bir buçuk ay falan almayacağım. 15 tatiline kadar falan derslerime yoğunlaşacağım. Yani şimdi bununla idare edeceğiz. Bu da güzel yani. Sesini açalım biraz. Şimdi bir antrenman yapalım. Şunu yapalım. 4 elektrik veriyoruz. Diğer lige karşı oynayayım. Kanak. Uy, ben bunu istemiyorum. Şuraya geçmeyeceğiz. Adama şuradan pas vereceğiz galiba. Git oraya. Oldu mu şimdi? Olmadı. İki denememiz gitti. Git oraya sen. Gitsene. Adama bak, gitmiyor. Aa, başarılı. İyi. Bir tane daha denememiz yapalım. Şu adama hiç pas vermeyeceğim. Çünkü biraz dengesiz bir adam. Ulan adama bak. Al işte ya. Yapacağım diye. Verme oğlum. İyi, bunu da yaptık. Verdik gene. Bir tanesini, bir tanesini daha. Zorluk 3 yıldızmış. Açalım paket. Şu paket açmadan hiçbir şey anlamadım. Açtım bunu. Bunu devam et. Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Onun için Fenerbahçe yani. %100 doldur ürünü. Ödüller açılmış. İyi, tamam, açılsın. Sonra çalışmalar oranı geçememiş miydi? Git dur bakalım. Serbest vuruş. Ne diyor? Oyunu devam etti. Devam ettir. Ne zaman başlamışsın? Ana. Bunu nasıl yapacağız ki? Nasıl kaçtı anlamadım ki ben bunu. Allah Allah. Ha, öyle mi? Evet, böyleymiş. Hı, tamam. Ben de bunu geçemedim diyecektim.
Sonra yaparız. Paketi aç. Bu kim oğlum, tanımıyorum. Aç bunu da. Bunu da aç. Sonra başka başka. Bitirdik mi lan, bu kadar mı? Şurada etkinlik var. Onu yapalım. Bunu biliyorum. Hadi ya. Ana bu şeymiş. Bu biraz zor, evet. Bak ben atana kadar giderse. Ben atamadım. Ya. Anlamadım ya. Hile var. Bir tane. Bir. Şimdi bir tane daha. Şuraya ortaya gelsin, ortada daha iyi. Olmayacak galiba. Evet, tamam. Tamam, bu görevi de yaptık, evet. İlk başta zor geliyor. Ondan sonra kolaylaşıyor. Aç paketi. Şimdi aç. Devam et. Sonra emektara bir daha gir. Dun. Aynısı mı? Aynısı. Hadi be. Son denememiz. Belki yani son yapışımız. Atamadık. At. Tamam, bitti. Devam devam devam. Aç. Bas. Fiş hızlı saat. Tamam. Bir de şuradan şeye bakalım. Takımımıza bakalım kimler var.
Kim oğlum lan? Hiç Fenerbahçeli tip yok. Defans. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle fazla video istiyorsanız like atabilirsiniz. Şuradan bunu seçelim bari. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.